Mesela ilk görüşte aşk. İnanır mısın?
İnanırım. Yaşadım da zaten.
Ha.
Yani yaşadığım için inanıyorum tabii ki, yaşamadan bence öyle inanılmaz da. Artık belli bir şeyden sonra, o tecrübelerden sonra aşk benim için şuursuzluk. Yani o şuursuzluk halini çok böyle sevmediğimi anladım.
Hmm.
Gerçek aşkın, değerin e, sevgi, saygı olduğunu e, daha iyi idrak ettim. O şuursuzluk halini çok böyle sevmediğimi kendimde özellikle fark ettim. Yani o işte gözün kör oluyor, işte yapmayacağın şeyler yapıyorsun ve kendinden çok ödün veriyorsun.
Ayakların yerde. Evet.
Çok özel bir duygu ama şuursuzluk yani aşk bence. O yüzden gerçek yarın bir gün işte tekrardan işte hayatımda böyle bir şey yaşarsam işin özünün gerçek sevgi ve saygıdan geçtiğini fark ettim. İnşallah bunu da dolu dolu yaşayıp, tabii ki aşk duygu önemli ama işte kavuşamayanlar zaten o zaman efsane oluyor. Biliyoruz Leyla ile Mecnunlar.
O zaman aşk oluyor.
O zaman asıl aşk o bence aslında.
<laughs>
O aşk duygusunun en top hali yani.
Değil mi?
Yani öteki türlü zaten kavuştuktan sonra o büyü bozuluyormuş gibi geliyor.
Büyü bozuluyor sanki.
Yani aşkın gerçek şeyi, karşılığı bence olmayanı.